Çekiyorum değil mi?
Evet çekiyorum. Dün, dü, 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 dü. Bing, bing, bing.
Burada arama yeri yok.
Nasıl? Mal. Umut. Ses ol ses.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiyoruz.
Evet. <laughs>
Akıllanmaz bir namı. Buradan çıkabilir miyim lan?
Umut.
Yok, aha aha hayatta çıkamam.
Umut.
Ha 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 ne var?
Adam o binaya giriyor.
Yok.
Yok girmedi lan.
<laughs> Buradan çıkacağım.
Niye bu binaya mı giriyor?
Yok. Çıkmak istiyorum. Canım istiyor.
Of mavi don. <coughs>
Yukarıda park var oğlum.
Ne?
Yukarıda park var.
He. Biz hatta o binaya taş atmıştık bir kere.
Taş taş atmış. Burayı kes bu arada.
Yo kesmeyeceğim aslında. <laughs> Nim.
Küfür ettiğim için kendime bir tokat.
Lan. Biz şu bak tam karşımızdaki binayı çalmadık.
Oraya gitmeye kaldım.
Niye?
Gidemek ki oğlum oraya. Çok uzaktır.
Gerizekalı az önce. Hadi gidiyoruz.
Neyse şu binayı çalalım öyle gidelim.
Ne?
Şu binayı çalalım öyle gidelim.
Evet bunu da çalmadık.
Bir de sizin oradaki binaları çalmadık videoda.
Hı?
Videoda sizin oradaki zilleri çalmadık.
Oğlum çaldık ya.
Hayır, ben tableti getiriyordum ya. Sen oradaydın. O yüzden buradaki binaları,
He, az önce çalmıştık.
buradakileri çalmadık.
Bunu çalmadık. Oğlum niye bir numarayı aradın?